Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kapışmanın yeni bölümüne karşınızdayım. Yanımda Ümit abi var. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Nasılsın abicim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi, gözaltı falan moral, şampiyonluk için 7/24 çalışıyoruz birader. Bu videoya like atın. Kaç like gelir Ümit abi?
Arkadaşlar en az 20 mutlaka bekliyoruz.
Bak mutlaka 20.000 like gelsin, devamı gelsin arkadaşlar. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Ve arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Çok güzel kadrolarımız var. Şu an puan farkı 8, kazanırsam 5 olacak. Şimdi maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar top açılımını daha çekmedim. Eğer top açılımından güzel bir şey çıktıysa bu şu an kadroda yoktur. Top açılımını bundan önce yayınlayacağım çünkü bakalım neler olacak. Ankara hadi. Mire.
Hazır mıyız John?
Hazırız baba, hadi başlayalım. Griezmann'la Casemiro'yla başladık şimdi. Casemiro. Verdi.
Farkı 5 mi yapmak istiyorsun?
<clears throat> Farkı 5 değil. Ben de lider olmak istiyorum.
Kardeşim istersen 20 puan vereyim, ol direkt lider.
O zaman bu gol, bu gol sevip de kavuşamayan herkese gelsin.
He, ilk dakikadan.
Ya ama bak orada.
Lothar Matthäus.
Oha bak benim defans yine bir şey var. Kafaya bak artist.
Hadi be.
Aga göz altlarım niye mor lan benim? 7/24 çalışıyorum diye mi acaba?
He, gören de her gün video atıyor sanır.
Abicim bak burada virüs var. Müebbet hapis yemişiz evde zaten. Niye uğraşıyorum benimle?
Storyler öyle demiyor. Bütün gün dışarıdasın.
Söyler depo depo. Önceden çektiğim süreleri şimdi paylaşıyorum ben.
Ya.
Oy.
Heh. Hadi oğlum. Çok güzel. Casemiro. Şimdi Casemiro bıraktı. Lorke. Lorke'nin pası. Şuradan gördük. Mane Dombrayla geliyor. Mane. Mane. Hocam penaltı.
Aha aynen. Aynen. Nerenin penaltısı abi?
Adam yerden kalkamadı.
Guti verdi şimdi aşağı. Messi. Messi de aşağı gönderdi. Van Dijk görmüş bir Cafu. Hadi beyler. Haydi fırtına diyoruz. Artık lider olma zaman.
Selamünaleyküm Jordi Alba der. Şimdi Mane. Mane de bıraktı. Lorke Lorke. Hele Lorke. Durma Lorke. Bastır Lorke. Hop Lorke.
Hiçbir şey yok.
Hocam.
Topa topa.
Mane yetişir. Mane aldı. Mane gidiyor. Hocam.
Ne hocam Ümit abi aynı böyle ilkokulda ağlayan öğretmene şikayet eden.
Emrecan.
Ha?
Yarın Hollanda milli takımı geliyor. Van Dijk mor.
Yalan atma.
Yarın Hollanda milli takımı geliyor. İçinde De Ligt, Van Dijk ve De Jong var. Hepsi de 99.
Iniesta. Mükemmel geçti. Cafu. Cafu.
Bir de İngiltere topları geliyor. Orada da Harry Kane var.
Harry Kane bende var baba, bana ne yetiyor? Ben Sanchez'i istiyorum artık. Mbappe'yi istiyorum.
Mbappe gelecek Fransa takımında.
E ne zaman Ümit abi?
O değil de Türkiye takımını çok merak ediyorum.
Ne zaman geliyor Türkiye takımı?
Oğlum hemen hepsini açıklamıyorlar ki. Sıra sıra açıklıyorlar.
O zaman ben oynamam.
İşte yarın gelecekler Hollanda'yla İngiltere.
Ama bütün Euro 2020'ye kalan milli takımlar gelecek.
Cem her hafta mı geliyor? Kaç günde bir geliyor?
Her pazartesi.
Ha, her hafta yani.
Yani daha Türkiye'de gelecek.
Kaç güne gelirsen? Toplam kaç günde bitiyor bu kampanya?
Oğlum işte her milli takım 3-3 geliyor. 18 milli takım var desek sürer ya.
Bayağı sürer ya. Kapışmanın bitişine denk gelmesin de. <laughs> Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Hadi lan.
Baresi ya bak sıkıntı.
Aha.
Ümit abi beni sohbete daldırma.
Topu aldık. Şimdi pasımızı verdik. Lothar Matthäus.
Ümit abi yarın başlıyor değil mi toplar?
Yeni efsanelerimizden.
Euro 2020 toplar yarın mı başlıyor?
Evet. Lorke.
Van Dijk çıkmaz. Bu top döner senden çıkar. Ya hoca yalana bak.
Şimdi pasımızı verdik. Hadi be.
Iniesta Messi'ye gelmedi.
Bırakıyoruz. Havertz'ın ortası geçmedi.
Bayağı güzel orta.
Messi. O da oynadı. Cafu. Aradan pas. Casemiro. Helal oğlum. Şurayı gördüm. Şimdi Havertz.
Oy Muslera iyi tuttu. Muslera geçen maç niye kötüydü abi la? Şey diyorlar.
Muslera artık.
Sakat olduğu için oyuna yansıyor diyorlar. Doğru mu?
Ne olduğu için?
Sakat olduğu için oyuna yansıyor diyorlar.
Ne alaka ya?
Ya o FIFA'da değil mi?
Yo şey. Aşağı bakmalar MyClub'da ona göre değil ki. O sıra sıra veriyor. Şansa veriyor.
Aynen arkadaşlar, bir daha kandırmayın milleti ya.
Şimdi hadi Havertz.
Iniesta şimdi kontra ataktan yakalarız.
Vay be.
Cristiano Ronaldo aşağı Griezmann'ı gördü. Griezmann'a çok güzel bir pas atarız oradan. Antonio Griezmann, Dos Santos Aveiro.
Selamun aleyküm.
Griezmann. Kim? Ümit abi bir tane fan sayfası paylaşmış.
Oo.
Muslera geldikten sonra tam 6 tane kaleci değiştirmişsin.
<laughs> Doğrudur valla.
Çok komik. Casemiro, Roberto, Carlos!
Bizde siliniyor kaleci. Aa!
Aa, giriyordu.
Bilardo bana kaldı.
Bilardo.
Orası var ya 70 tane adama farklı farklı çarptı. Hocam.
Bir de 70 metre vardı değil mi abi orası? Ümit abi düzelt.
Hadi Griezmann iyi oğlum. Aha.
Yaprak kıpırdama gücü, fırtına gücü der misin artık?
Gördüm. Oo boy! Lorke gelişine de atmazsın kralım ya. Lorke, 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 Lorke. Emcan'a koy ke. Lorke, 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 Lorke. Emcan'a koy ke. Tamam şarkımı söyledim yeter. Abi gelişine bak gelişine. Adam tam bir fırsatçı forvet ya.
Aferin ona. Mutlu olmuş mu?
Tek rakibi Adriano. Arkadaşlar ölüm haftalarında Adriano Lorke ikilisi düşünün. <gasps> Girmez o. Ya neden hep gol yedik, gol attıktan sonra gol oluyor?
Bunun mantıklı bir açıklaması mantıklı bir açıklaması yok Ümit abi.
Defansım da yerindeydi ya.
Bunun mantıklı bir açıklaması yok.
He. Ah De Ligt, ah De Ligt, ah De Ligt.
<clears throat> Ya De Ligt olmasa yoksa gol değildi o ya.
De Ligt topu kaptırdı. Salak De Ligt topu kaptırmış.
Yok ya, De Ligt kaptırmazsa var ya gol değildi o.
Tamam ya, boş ver.
Ağlama ya, ağlama ya. Griezmann'a, Dos Santos Aveiro. Hoppala dedik geçeriz babişko.
Gel lan.
Al lan.
Al adam ol.
Gel lan gel.
<laughs> <laughs>
Gel. Çalıma gel. Erkek sen çalıma gel. Gel lan. Al. Ha ha ha.
Gel lan.
Gel lan. Gel lan. Hadi. Ah!
Ne oldu? Ağlama. Ağlama.
Dakika 45 artı 5'i oynuyoruz arkadaşlar. Ne diyorum ya arkadaşlar, bu arada Ümit abinin kanalına çekeceğiz birazdan. Orada da kazanacak. Bak kaşlara bak Ümit abinin. Nasıl sinirli bakıyor. <laughs> Arkadaşlar Ümit abinin kanalına çekeceğiz. Ben bunu yenersem şimdi puan farkı 3-5 mi oluyor?
Evet 5 oluyor.
Seninkini yenersem.
2.
Ay sonra kendi videomu.
Eğer benim videomda yenersen bir dahaki kendi videonda liderliğe çıkacaksın. Ama işte 8 aydır bu hayalleri kuruyorsun, hala ikincisin.
Ay. Puan farkı 1 olmuştu ama değil mi?
Evet olmuştu puan farkı 1.
1 olmuşken lider olamamış mıydım cidden ya?
<chuckles> Evet. <chuckles> Liderlik maçına çıktığın maçta al yeni rekoru yemiştin Emrecan.
Şaka yapıyorum. Peki sen hiç buradan gol yedin mi?
Liderlik maçına çıktın.
Ha evet.
Bak liderlik maçına çıktın 7-1 yedin. <laughs> Bu yılın rekorunu yemiştin ya.
Öyle mi?
Aha. Hadi Griezmann. Vur oğlum. Aa!
Muslera.
Vur! Vur!
Aa! <laughs>
Vur!
Allah için vurun.
Ya sabır. Sabır.
Kim tuttu la abi orada stoperde?
Van Dijk.
Van Dijk'la.
Allah'ım lütfen yarın bana mor Van Dijk çıksın. Hadi lan.
Yok mu senin Mor Van Dijk'ın?
Hayır normal benimki.
Ne oldu Mor Van Dijk'ına?
Hadi Pavard. He?
Mor Van Dijk'ına ne oldu?
Oğlum silineli 3 ay oldu lan.
Tüh, üzüldüm abi. Kim sildi? Dakikalar şu an 87. Lewandowski'ye verdik. Lewandowski kaptırdı.
Helal Mateus lan, gördüm.
Aferin.
Hadi kaptırmayın. Ha, Griezmann.
Fernandinho. Verdi şimdi Lionel Messi. Mes, Mes, Mes.
Hocam.
Fernandinho, Fernandinho, Fernandinho.
Ya bu kadar beleş olamaz ya.
Verdi yukarı. Herrig.
Ya sen ne kadar ezik bir çocuk oldun ya.
Ben mi vurdum öyle?
Pes cahili.
Ben mi vurdum öyle la?
Evet sen vurdun.
Bitirme. Bitti.
Bitir hocam.
Fernandinho. Verdi şimdi Lionel Messi.
Benim
Lionel Messi, Lewandowski mükemmel gördük. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski.
Adamın ayağına kaymak da yetmiyor ya.
Yetmez. Yetmez.
Kayamadı orada Armut.
Bir gökkuşağı çalımı yapacaktım da ağlarsın diye yapmadım.
Bak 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 şurada kayacaktı.
Lewandowski. Tut oğlum. Tutamadı ya. Artı bir verdi hakem. Aha!
Ya üf.
Maç biter.
Bir kontraya çıkak dedik, onu da mahvettiler ya.
Havada biter. Maç havada biter. Havada, havada, karada. Her yerde. Bende olsun bitsin. Ve maç bitiyor. Ağlama.
Ne garip bir maçtı ya.
<laughs> Niye ağladım böyle? Şimdi bingoya geçiyoruz. Evet Ümit abi.
Ve gençler bingodayız.
Evet ben abi direkt söylüyorum uzatmadan. Sağ veya sol stoper, sol stoper diyorum.
Oo hızlısın.
Kim?
Ya ama ya fıstık gibi orta sahada oynayan Manem.
Oh iyi vallahi her topu alıyordu ha, kurtulduk. Sağda kim vardı?
Mane iyiydi ya. Sağ stoperde Lorke vardı.
Neyse arkadaşlar kendinize bakın, like atmayı unutmayın.
Lorke daha çok izlerdi bak.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.